aa deli uzaylı buraya Nisa'nın pastasını koyuyorum sakın bunu yeme tamam mı ben Nisa'yı bulup geleceğim sakın Nisa'nın pastasını yeme o mumları daha üflemedim bak Nisa üfleyecek mumları tamam mı bak yakmadım bilerek sakın üfleme ben şimdi Nisa'yı bulup geliyorum ya tamam tamam sen merak etme hiç yer miyim ya ben bunları üflemem de sen hiç merak etme sen rahat rahat gidebilirsin rahat sen Nisa'yı arama Pastamızı da uzay diye teslim ettik. Biraz aklı kıt ama ne yapalım? Ben bir an önce Nisa'yı bulup geleyim. Aa, burada bir köpüş var. Merhaba köpek kardeş. Nisa'yı gördün mü? Görmedin mi? Nisa'yı gördün mü? Görmedin mi sen Nisa'yı? Ha, sana soruyorum. Nisa'yı gördün mü? Görmedin mi? Hayır, görmedim ben Nisa'yı. Gitti parka bak. Ben bir parka bakayım. İnşallah Nisa oradadır. Ay, Bu kadın da şaşkın mıdır nedir? Pastayı önüme bıraktı gitti. Ben bu pastayı yemeden nasıl duracağım? Şuradan bir tane alayım da yiyeyim bari. İnşallah Nisa parktadır. Onu bulup pastasını vereceğim ve mumları üfleyeceğiz. Nisa. Nisa neredesin? Ay bir tane yesem hiçbir şey anlamaz. Evet evet cürlan bir pasta aldım yiyeyim. Nasıl dayanacağım bilmiyorum ya. Bana da yemedi de emanet etti ama. Of yiyeceğim ya ben dayanamıyorum. Parkta mısın? Hiçbir yerde seni bulamıyorum. Ya çocuklar hiçbir yerde yok. Aa, salıncakta mı acaba salıncak sallanıyor. Kendi kendime sallanıyor ya. Nisa. Nisa neredesin? Of ya inanmıyorum. Parkta da yok. Kaydıraktan da kaymıyor. Hmm, çok lezzetliymiş. Ay annesi de gelmeden hemen yiyeyim. Nisa. Aman Allah'ım Nisa hiçbir yerde yok. Arkadaşlar nasıl bulacağım ben Nisa'yı? O uzaylıya sorayım en iyisi. Hmm, çok lezzetliymiş. Eyvah Nisa'nın annesi geliyor. Ay Nisa'yı mı arıyor ne? Nisa mı yok? Allah Allah. Nereye gitti bu kız ya? Ben de bir yere götürmedim. Kesin bana hesap soracak. Of buraya bir yere saklanayım. Nisa. Nisa kızım neredesin? Hiçbir yerde yok Nisa. Ay. Of. Düştüm ya. Nisa neredesin? Ay, çok telaşlandım. Ayağım kayıyor. Of. Nisa neredesin? Hiçbir yerde seni bulamıyorum. Nisa'nın annesi beni görürse çok kızacak. Pastanın birini de yedim zaten. Bana yeme demişti. Şu arabanın içine gireyim. Nisa beni görmesin. Arabanın arkası Yatayım, beni bulamazsın. Ay Nisa. ah arabamız burada. Ah uzaylı nerede? Hii, pasta'nın birini yemiş. Ne hale getirmiş? Acaba Nisa nerede? Oh be, beni burada görmedi. Of oh, Nisa, inanmıyorum. Ah arabada da yok. Acaba okula mı gitti? Ben de hemen arabaya binip okula gideyim. Yetişeceğim kızım sana. Nisa neredesin? Uzaylı da yok. Nereye gitti bu kız ya? Ben hemen bir okula bakıp geleyim. Nisa anneciğim şimdi uzay seni. Çekil kedi önümden çekil. Araba hareket ediyor ya. Allah Allah burada kaldık. İyi mi? Nasıl çıkacağım ben şimdi buradan? Bu araba nereye gidiyor ya? Allah Allah nereye götürüyor bu kadın bizi ya? Acelem var zaten. Ah, Şuna bak şaşkın gibi orada duruyor ya. Tavşan gibi bakıyor. Tavşan da değilsin sen. Hadi yürü. Allah Allah bir de yoluma çıkıyor. Nisa anneciğim bulacağım seni şimdi. Nisa dedi gibi arıyor her yerde. Allah Allah bu Nisa da neredeyse başımıza iş açacak şimdi ya. Arabada kilitli kaldım. Öf, nasıl çıkacağım nasıl kurtulacağım ben buradan. Okuldadır inşallah değil mi arkadaşlar. Uzaylı da yok ortada neredeyse. Geldim anneciğim az kaldım. Of oh, o trafik ne ne ya. 5 dakikalık yol 1 saat sürüyor. Çekilin artık buradan Ay, neyse ses çıkartmayayım bari. Araba durunca ben burada bir yerde müsait bir yerde inerim herhalde. İnmeni bir onu bulmalıyım. Yoksa bu kadın beni okula götürecek. Bir de elime defter kitap versin de tam olsun bari. Allah Allah neyse sessiz olayım ben en iyisi beni görmesin. Okula geldim sonunda. Yaşasın Nisa. Olacağım seni anneciğim. Bekle hemen geliyorum. Nisa anneciğim. Hemen okula girmem lazım. Nisa'yı bulmam lazım. Nisa nerede acaba? Hemen bulmalıyım. Okuldan içeri girdim. Evet. Ay okulda da kimse kalmamış. Allah'ım nerede bu çocuk? Nisa neredesin? Hiçbir yerde seni bulamıyorum. Ah Nisa. Nisa anneciğim. Araba durdu sonunda. Nereye getirdi bu kadın beni ya? Her taraf inşaate benziyor. Aa, Burada da bir okul var. Okula mı geldin? Bu kız bu kadın beni okula kayıt yaptıracak herhalde. Burada mısın? Misa hay seni arıyorum. Neredesin anneciğim ya? Okulda mıydın sen? Evet. Ben saatleri şaşırdım herhalde ya. Şu kapı açık mı acaba? Ben şu kapıdan yavaş yavaş kaçıp gideyim. Kurtulmam lazım buradan bir an önce. Evet. Ka Yaşasın. Kapı açıkmış. Ben gidiyorum. Ay her yerde seni arıyorum. Çok korktum anneciğim. Okulda arkadaşlarla top mu oynuyordun? Ay ben de çok korktum. İyi ki buradasın. Seni çok merak ettim. Ay ben de saatleri karıştırdım. Her yerde seni arıyorum. Sana pasta almıştım biliyor musun? Hadi hadi gel seninle beraber arabaya gidelim. Evimize pastayı yiyelim tamam mı? Hadi gel bakalım. Eve doğru gidiyoruz. Koş. Nisa neredesin anneciğim? Bak sana bir sürü jelibon getirdim. Ah Nisa neredesin ya? Ah ben seni buraya bırakmıştım markete gitmeden önce. Oda o da de. Ne? Nisa neredesin kızım? Ay o da ne Arabanın içindeki de kim? Ay camı açıp kapatıyor bu yaramaz. Aa, öndeki cam da açılıp kapandı. Orada birisi var gibi. Ay ben bu tabağı şuraya bir yere koyayım da gideyim bakayım. Arabada kim var? Çok merak ettim. Bu arabadaki kim? Yoksa jelibon canavarı mı geldi? İnanmıyorum. ah hala camlar açılıp kapanıyor. Bir arka cam kapanıyor. Bir ön cam kapanıyor. Jelibon canavarı mı geldi acaba? ah kapıyı açacağım yavaş yavaş ama korkuyorum. Kim acaba bu? Açsam mı kapıyı? Nisan nerede peki? Bu arabanın içindeki de kim bilmiyorum. Kapıyı açmam lazım. Ben önce kapıyı açmam lazım. Çok korkuyorum. Ay kapıyı açayım bakayım. Hadi bir cesaret. Üç. Ay kapı yine açıldı. Cam açıldı. Kapı açıldı sandım. Cam yine açıldı. Ay o da ne ya? Aa. O da ne öyle? Aa, kapıyı açıyorum. Aa. Aa. Sen kimsin? Aa, bu da ne böyle? Yanıma tuzaylı gelmiş. Sen jelibonları almaya mı geldin? Ne yapayım ya? Uzayda hava çok sıcaktı. Ben de buraya geldim. Senin arabalara sığındım. Klimalı güneşti. klimada serinliyordun. Ay o neydi ya? Cerimon mu dedin sen? Ya ne yapayım ya? Ay tam da acıkmıştım. Sen de cerimon mu getirdin? Ay bayılırım. Ay, ben bunları alıp da giymediyse çok güzel gözüküyor kızımın jelibonları. Hayır, hayır uzaylı. Saçmalama bunlar Nisan'ın jelibonları. Ah, ne yapayım ya? Allah Allah. E Nisan onları yemesin. Hem dişleri çürür. Ha, hayır, ver onları. Hayır. Onlar Nisan'ın jelibonları. Ben Nisan'ı almıştım uzaylı kardeş. Ne var yani bir tane yesen Allah Allah. Ah, Nisan demesin zaten. Bunların hepsini ben yiyeyim Ne var sanki Nisan dişleri çürür. Ya sanki senin dişlerin mi var uzaydı? Hayır bunları ben kızıma vereceğim. Hayır ya git buradan seni yaramaz seni. Sen git gezegenine git ya. Ne işin var senin burada ya git gezegenine ya. Öf tamam tamam gidiyorum ya. Allah Allah sen görürsün şimdi. Sen görürsün. Bunları bana vermedim. seni pişman edeceğim. Sen şimdi görürsün hadi git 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 çok konuşma görürsün şimdi yaramaz seni aa neyse uzaylı kardeş gitti şimdi sıra Nisa'yı bulmadı ya bu yaramaz kız nerede ya Allah Allah bir uzaylıyla uğraşıyorum bir de bu Nisa'yla neredesin Nisa hiçbir yerde bul. Aa. ay senin gibi yaramaz seni de burada mıydın <laughs> bak sana neler aldım ben daha beni öyle şeylerle korkutma tamam sana ne güzel voleybol gelibonları aldım. Gel gel gel. Hadi bunları yiyebilirsin. Hadi bak şuraya otur. Bunları ye tamam mı? Bak ne güzel gelibonları aldım, Üzümlü. aldım sana. Anne Üzümlü. Başka. Ayıcıklı. En sevdiklerinden aldım sana. En sevdiğin gelibonlardan aldım sana. Nisa. Anne, ne oldu arkamda ne var Nisa? Anne. Aa, o yaramaz uzaylı mı geldi yine yoksa ben bunların yemeği geldi bakayım. Hii, ay seni yaramaz seni. Burada mısın? Ben seni göndermiştim. Niye geldin geri? Gezegenine git seni. Uç uç gezegenine git. Ne işin var burada? O onlardan ben de yemek istiyorum. Evet. Onlar benim olmalı. Birazcık Nisa bana ver lütfen. Hak istiyorum bunlardan ya. Nisa çok güzelmiş ya. Çok şanslısın sen. Ah bir şey söyleyeceğim uzaylı kardeş o Nisa'nın Hadi sen git bakalım buradan Hadi sen git gezegenine çabuk git gel Ay Nisa kurtulamayacağız bundan Gel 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 şu köşeye geçelim Benim fikrim var Nisa Uzaylıyı göndermenin yolunu buldum Gel ona öyle bir ders vereceğiz ki Şimdi buraya koy onu Koy bunu oraya Şimdi fokus fokus yapalım Tamam mı uzaylı Parmak adama dönüşsün ne dersin Uzaylı parmak adamı olsun. Hadi hep beraber yapalım. fokus fokus Uzaylı bunu ince. Parmak adamı olsun. Hadi gel biz de bu bir yere saklanalım. Biz diyelim. Bakalım gelecek mi uzaylı? Bak orada duruyor. Bizi görmedi değil mi? İnşallah buraya saklandığımızı Bakalım gelecek mi Nisa? Buradan bakalım tamam mı? İzleyelim onu. Ay buradan bizi görür herhalde Nisa. Gel gel gel. O bu tarafa geçince, o bu tarafa geçince biz bu tarafa geçelim tamam mı? Ah bizi arıyor her yerde her galiba. Nisa görmedi bizi. Gitti bunlar. Bunları hemen bulmalıyım. Polis uzaylı görevde. Şimdi gelip onları bulma vakti. Niye saklanmış olabilirler? Hemen onları bulmalıyım. Aa, nerede bunlar? Aa, evet. Burada bir tabak var. Yaşasın. Gördüm. Bunları <laughs> yemem lazım. Ah, hemen yiyeyim bir tane. Ay çok lezzetliymiş. Ya. Ay bana bir şeyler oluyor. Ne oluyor bana ya? Ay ne oluyor bana ya? Başım dönüyor ya. <laughs> ne koydular bunlar bunun içinde? Aman Allah'ım ne oluyor bana? Başım dönüyor. Ay ne oluyor ya? ya ay bir şeyler oluyor bana. Polis Ali'ye bir bakalım anneciğim. Ne yapıyor? geldim mi acaba? bak baksana. Anne. Yemiş bir şeyler oluyor ona. <laughs> Biz ona yeme demiştik değil mi? İsa gel bir bakalım. Anne. Küçük adam mı oldu? Ne oldu ya? Anne. Gel bir bakalım. Gel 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 gel. Ah, gel Nisa Anne. bakalım. Acaba ne oldu ona? Ah, Nisa görüyor musun? Küçük adam <laughs> Biz sana yeme demedik evet. mi? Sözümüzü dinlemezsen evet. böyle parmak adam olursun. <laughs> ne Anladım. kadar komik oldu değil mi? Anladım <laughs> çok komik oldu değil mi? Şuna bak parmak adam oldu. Bizim sözümüzü dinlemezsen olacağı bu. Ya ne yaptınız bana böyle? Ben büyümek istiyorum. <laughs> Uzaylılar ağlamaz diyorlardı ama ben ağlıyorum bakın. <laughs> Lütfen beni geri getirin. Nisa baksana çok ağladı. Anneciğim ne yapsak geri çevirsek mi ne dersin? Ama ona iyi bir ders evet. oldu değil mi Nisa? Bir daha bizim jelibonlarımızla oynamaz. Değil mi Nisa? Hadi şey yapalım. Hep birlikte ikimiz el ele veriyoruz. Fokus, fokus. Polis uzaylı geri eski haline dön. Evet Nisa bak. Uzaylı geri eski haline geldi. <laughs> Anlaştık mı? Bir daha bizim jelibonlarımızı evet. izinsiz almak yok tamam mı? Hadi şimdi sen koş. Gezegenine git. <laughs> Nasıl kaçtı Nisa gördün mü? Evet. Çok. Operasyon da başarılı. Harikayız biz Nisa. Yaşasın.